Vallahi nişanlandım. Niye inanmıyorsunuz?
Canım olacak şey mi bu, bir günün içinde? Vedat, söylesene!
Ne söyleyeyim Betüş'cüğüm?
Rifi ne olacak peki? Seninle evlenmek istediğini biliyorsun.
Sen de sizin çevrenizdeki erkeklerden hoşlanmadığımı biliyorsun anneciğim.
Ne varmış bu çevrenin erkeklerinde?
Bir tek sağlıklı insan var mı çevremizde? Hepsi yapmacık. Rifi o kadar değil ama o da nihayet. Biliyorsunuz işte, otomobil değiştirmekten başka ne düşünür?
Senin bulduğun kim peki? Çok mu asil, çok mu sağlıklı?
Alelade bir insan, herkes gibi. Ama samimi, güvenilir bir insan. Ah, üstelik aynı meslekteniz.
Avukat mı? Tanıyor muyuz?
Sen tanırsın anneciğim.
Kim?
Söylemeye korkuyorum doğrusu.
Özden, söylesene, çıldırtırsın insanı!
Peki o zaman, sıkı dur. Avukat.
Anladık, avukat!
Konferans verecekti ya hani, senin eteğine basıp...
Ne? Olamaz! Bunu yapamazsın bana! O salak, istemem! O sakar herif evimizi başımıza yıkar! Olamaz, istemem, istemem diyorum, anladın mı?
İnanmazsanız işte! Nişanlandım. Seviyorum. Evleneceğim.
Bir kahve yapayım sana.
Hanım kes şu zırıltıyı sen de!
Ben ağlamayayım da kim ağlasın? Ne diyeceğim ben şimdi Semiha'nın annesiyle babasına? Hı?
Bana sordunuz mu anneciğim söz verirken?
Adam oldun da kız beğenmiyorsun! Namuslu, güzel, elinden her iş gelir!
Dünya ahiret bacım olsun! İlkokul mezunuyla ömür boyu ne konuşurum ben ya?
Abim haklı anne.
Sen sus, zaten çekemezsin Semiha'yı!
Aa! Neden çekemeyecekmişim? Sen Orhan'a karı değil, kendine hizmetçi arıyorsun.
Sen de erkek olacaksın damat! Şu karının çenesini kısamadın gitti!
Benim karımsa sizin de kızınız anne. Ben mi terbiye edeceğim bu yaştan sonra?
Sen kendi terbiyene bak!
Canım, Allah Allah! Benim için münakaşa etmeyin Nazlı!
Ya, anaya babaya saygı mı kaldı?
Susun be! Eşek kadar herif oldu. Ekmeğini de kazanıyor, kendi bilir. Gider yarın Allah'ın emriyle isterseniz olur biter.
Ben oturamam bu evde.
Biraz zevksiz döşenmiştir, biliyorum.
Zevksiz mi?
Ablamla eniştem oturuyordu. Onlar İngiltere'ye yerleşince...
Bu kat sizin mi?
Bütün apartman bizim.
Ah ya!
Vaziyetimiz düzelince zevkimize göre döşeriz, ha?
Vaziyetimiz düzelince.